25. dönem 7 Haziran'da AK Parti'den milletvekili oldum. Tabii o süreç çok sıkıntılı bir süreçti. Partimiz iktidar olamadı ama akabindeki gelişmelerden dolayı tekrar seçim oldu. Tekrar seçim olduğunda genel merkezimiz beni tekrar aday göstermedi. Genel merkezimiz tekrar aday göstermedi derken bunu bir sitem olarak söylemiyorum. Genel merkezimiz bizi aday gösterirken çok iyi, göstermediği zaman da çok kötü anlamında söylemiyorum. Onların vermiş olduğu karara her zaman saygı duydum ve saygı duymaya da devam edeceğim. Şimdi önümüzdeki yerel seçimler var. Tabii biz Edirneliyiz. Edirne'de yaşıyoruz. Buranın sokaklarında geziyoruz ve buranın havasını teneffüs ediyoruz. Burada dünyaya geldik. Allah nasip ederse burada son nefesimizi vereceğiz. Tabii hak vuku bulduğunda. Onun için yaşadığımız yere bir katkımız olacaksa, eğer Edirneliler de bize teveccüh gösterirse, şunu niçin söylüyorum ben bunu? Yani geliyor arkadaşlarımızın bazıları aday mısın? Aday değil misin? Filanca kişi aday, fişmanca kişi aday. Aday adayı herkes olabilir. AK Parti için özellikle söylüyorum. Artık 25 yıldan beri Edirne'de bir devrim gerekiyor kardeşim. Ama nasıl bir devrim? Sessiz bir devrim gerekiyor. Bu ne demek? Bir zihniyet devrimi gerekiyor. Yani daha açık ifadeyle yan gelip yatma döneminden çalışma dönemine geçilmesi gerekiyor. 25 yıldan beri belli bir zihniyet. Yani ben burada ceketimi koysam seçimi alırım. Kim diyor bunu? CHP'nin adayları. Tamam da 25 yıldan beri bu memleketi yani Edirne'mizi idare ediyorsunuz. 25 sene önce Edirne'ye gelip ziyaret eden bir insan 25 sene sonra gelse acaba Edirne'de gözle görülür neyi görecek? Hele kış günü yağmurda çamurda gelmişse inanıyorum ki aşağı kadından arabasıyla zor geçecek. Ben burada şahıslarla meselem yok. Ben bir zihniyetten, bir anlayıştan bahsediyorum. Artık söz dönemi bitmiştir. Edirne'deki yaşayan insanlarımız icraat istiyor. İş istiyor burada yaşayan insanlarımız.
Asfalt istiyor. Altyapının yapılmasını istiyor. Otopark istiyor. Selimiye çevresinin düzenlenmesini istiyor. Daha çok turist gelmesini istiyor esnafımız. Bunun için neler yapıldı? Bakıyoruz hiçbir şey yok. Aynı şey. Yine Ramazan'da bunlara bizzat görüyoruz. 20 otobüs gelse park yeri yok. Bu insanların gideceği bir tuvalet yok. Dolayısıyla madem burası turizm kenti diyoruz, aman fabrika olmasın, nüfusumuz artmasın. Madem bunun gayreti içerisindeysek, eğer turizm kentiysek biz turizm kentine göre şehrimizi ayarlamamız lazım. Her türlü yollarıyla, park yerleriyle, tuvaletleriyle, çevre düzenlemesiyle bütün bunları yapmamız lazım. Park alanlarıyla, nehirlerimizin kenarındaki o güzellikleri değerlendirmekle bütün bunları yerine getirmemiz lazım. Peki bugüne kadar geldi mi? Hayır, gelmedi. Şimdi önümüzde ciddi bir süreç var. Edirne halkı şuna karar verecek. Elbette Edirne halkı şuna karar verecek ama daha önceki seçimleri değerlendirdiğimizde şunu görüyoruz sokakta. Ya kardeşim, şu AK Parti iyi bir aday çıkarsa da bu defa Edirne'yi hükümetle birlikte olan bir siyasi parti belediyeyi alsa. Bakıyorsun bunu diyen insanlar sandıkları açıldıkları zaman yine bakıyorum aynı istikamette oy kullanmış. O zaman da dönüp bana diyorlar ki ya neden iyi bir aday çıkarmadınız? O zaman bizim yapacağımız şey şu. Sokak sokak, esnaf esnaf, cadde cadde, apartman apartman görüşmeler yapıp bu Edirneli'nin iyi adaydan neyi kastettiğini, onun tespitini yapacağız ve bu Edirne'de iyi adayı, onların istediği adayı AK Parti profiline de uygun bir adayı tespit edip inşallah önümüzdeki dönemde bu 25 yıllık zihniyeti bir kenara koyup hem Edirne'mizin geleceği hem de çocuklarımızın geleceği için Edirne'ye yeni vizyon katacak hamleler yapılacak.